Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere güzel bir Livik gameplay sunmak istedim. Yorumlar kısmında birkaç arkadaşım belirtti. Abi biraz da klasik gelsin diye. Tabii niye olmasın? Her zaman hani klasik maçlar oynayamasam da arada klasik maçlar da gelecek. Şu bir ya da iki hafta boyunca hep klasik maçlar sunmaya çalışacağım sizlere. Tabii her bölümde biraz biraz elimin alışkanlığı olsun istiyorum. İşte biraz ağır silah, biraz klasik, Erangel, Livik vesaire. Şimdi arkadaşlar sizleri o güzel gameplay ile baş başa bırakacağım. Çok güzel bir maç oldu. Toplamda yanlış hatırlamıyorsam 37 kill'lik bir maç oldu. Yani haritayı sildik, öyle söyleyeyim. Güzeldi. Sizlerden ricam videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımıza beğeni atmayı, aşağıya da küçük de olsa görüşlerinizi belirtmek için bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Şimdi sizleri gameplay ile baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler. Cidden oyun çok sıkıntılı bir hale geldi, biliyor musun? Yani ben artık girdiğimde böyle lanet olsun ya çıkayım deyip çoğu zaman kapatıp çıkıyorum.
Vallahi ben de birkaç maç sonra sıkılıyorum yani, yalan yok. Sarmıyor eskisi gibi o yok.
İnenler var.
Bu. Aynen.
Oğlum. Sakin oynayın lan. Burada bir kişi daha baymıştım ben. Nereye gitti o? Aha.
Arkaya gitti galiba.
Ya buraya gel. Yok öyle kaçmak. Arkadan bir atış sesi geldi. Lan. Silahı değiştir. Heh. Bunun arkadaşı büyük ihtimalle orada bir yerde. Ve siz şimdi nane yemediniz mi?
Nasıl bir tarikata denk geldik aga?
Awesome.
Hızlı başladım.
Vallahi ya. Hasarı yüksek silahlar denk geldiği zaman elime daha kolay oluyor.
Vallahi M4 ile DP buldum ben de.
Aa, ayak sesi var.
Burada. Evin içinde galiba.
<laughs> Merminin önüne kafa attı herif.
Evin içinde.
Boşa sıktım camın dibine. Herif geldi merminin önüne atladı. Nasıl la? Adamın lootunda cacık yok. <laughs>
M4 var burada.
Var var kankacığım, bende var. Normalde bombam olsaydı ben onunla hiç bu kadar uğraşmazdım da. Çok ayrılmamaya çalış kankam. Şuradan hemen bir loot bakıp geliyorum ben.
Yakınlarda.
Honey Badger çok güzel bir silah ya. Bak şu silahın sekmeme olayına bayılıyorum var ya.
Ha, burada iki kişi var.
Nerede?
Marked a location.
Tamam, hemen geliyorum. Info var mı?
Tekrardan bir görürsem atacağım burada.
Marked a location.
Tamam. Hemen oynayalım onlara doğru.
Aşağı doğru alana doğru kaçıyorum.
Tamam.
Önümde çatışıyor şu an.
Ayar çekeceğiz şimdi. Bunlar değil mi? Şu ikisi.
Oo, bizim 4 numara aldı. Aynen aynen.
Bunlar.
Aga koş koş yol bitmiyor ya. Adamlar da tabii koşuyor sıra. O ne lan?
Ama biri bana dedi. Arkada iki kişi daha geldi.
Yatın lan. Tosbağalar. Ben de buradaki kişiyi aldım. Oğlum telaş yaptırttılar bana var ya. Hıyartolar ya. Gaz nerede? Oo, yakınız tamam. Biraz 556'ya ihtiyacım olabilir. Bu maçın sonucu güzel bir win olacak gibi ama hadi bakalım.
Sana güzel bir video çıkarma.
Vallahi ya. İliğim kemiğim kurudu videosuzluktan. <laughs> Oh oh oh. Ver ver. Suyundan da koy. Lan adamların lootunda da Darülacze'ye bağış yapmaya kalksam şey yok. Kanka sen ne yapıyorsun orada? AFK mı kaldın? Hay Allah kahretsin ya.
Aga bizimkiler iyi fightlıyor ha. Koş lan hadi. Aga yok şu gazla bir durmadı be. Bizimkiler iyi oynuyor galiba ha. Çok iyisiniz. Aga sen niye geride kaldın o kadar? Yapma be. Neyse. Ah be 2 numara. Oyundan çıkacaktın madem, niye söylemedin? Galbres tarafına daraldı. Nerede? Ha gördüm. Biri karşı evlere koştu. Çok iyisiniz.
Bu da gitti. Son 4 olabilir. Bu adam yeni inmiş. Gördüm. Şurada bir tanesi.
Marked a location.
Karşı şeylere koşuyordu. Son 4. Ama hadi bakalım. Dikkat edin.
Marked a location. Marked a location.
Kanka çok sabit yatmışsın bak. Vururlar seni orada. Tamam. Wow. Bu nasıl bir oyundu lan? <laughs> Kanka heykel kimde? Dikin heykeli.
Victory belongs to us.
Ha şöyle. Evet, dansımızı yapalım.
Kaç kilimiz varmış? Bir bakalım. Oo, aga oyunu silmişiz biz. 13, 23, 27, 37 kill. Vay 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 vay. Çok iyi. Evet arkadaşlar, istemiş olduğunuz klasik videolardan bir tanesi şu anda sizlerle birlikteydi. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, videomuza beğeni atmayı, aşağıya da küçük de olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Yeni bir gameplay videosunda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.